Babasını da Gülhanım hanımefendinin, amcamızı da davet edelim. 92 yaşındaki amcamızı da sahneye alalım. Beraberce kendisinden ilham aldığını söylemişti.
Herkese merhaba. Bu ödülü almama sebep olan özelliklerim her neyse hepsini babam ve rahmetli annemden aldığım, bana aktardıkları genler ve aile terbiyeme borçluyum.
Yalnız benden çay istiyor. Yalnız benden çay istiyor.
Bir birey olarak kendimi hatırladığım 3 yaşımdan beri bir insanın dünyada başarabileceği her ne varsa kesinlikle onu benim de başaracağıma hiçbir zaman şüphesi olmayan ve buna beni iman ettiren babam bütün eylemlerimin bir birey olarak kendimi hatırladığım 3 yaşımdan beri bir insanın dünyada başarabileceği her ne varsa kesinlikle onu benim de başaracağıma hiçbir zaman şüphesi olmayan ve buna beni iman ettiren babam bütün eylemlerimin mimarıdır. Kesinlikle.
Amcamızı da tebrik ediyoruz.
Kesinlikle. Bütün mevcut şartlar altında o anki ufuk neyse onun çok ötesine bakabilmemi de babama borçluyum. Bütün bunlardan dolayı bu ödülün gerçek sahibi, parıltısıyla gözümü kamaştıran bu insana borçlu olduğumu düşünüyorum. Babacığım, ödül senin. Evet. Ödül senin.
Şimdi ben söz vermişim, çay borcum var. Çay borcumu kendisine ödeyeceğim.
Allah razı olsun cümlenizden. Cümlenizden Rabbim razı olsun.
Amin.
Sizlerden nasip eylesin.
Amin.
Hadi gel baba şuraya.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.